Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Önümüzdeki hafta A yüz bir marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladığım katalogda çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bu ürünlerin gelmesini istiyorsanız gelmesini istediğiniz ürünü aşağıya yorum olarak yazmayı unutmayın. Ve videoya da bir beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Hemen kataloğa başlıyoruz arkadaşlar. Bambu kapaklı borosilikat yağlık bir litre kapasiteli yüz seksen lira fiyatı. Cam biberon seti ikili bir set arkadaşlar, bu ikili set fiyatı yüz lira olacak. Süngerli yatak doksana yüz doksan santimetre bin sekiz yüz doksan lira olacak fiyatı. Kadife beşli askı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, altmış liralık beşli set fiyatı. Plastik sandalye geliyor yüz yetmiş lira. Aprilla saç maşası üç yüz liralık fiyatı olacak. Sek markasından Inox No Frost buzdolabı on yedi bin lira olacak fiyatı. Gölgelikli salıncak bin üç yüz liralık fiyatı var arkadaşlar. Adidas kadın ve erkek ayakkabısı farklı renkleri mevcut, yine adet fiyatı üç bin lira. Selen çok amaçlı mutfak banyo dolabı bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak. Keramika desenli kayık tabak yirmi altı santimetre arkadaşlar, farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı altmış beş lira. Toshiba'dan elli beş inçlik Ultra H D Q L E D Android T V on sekiz bin liralık fiyatı var. Yine ücretsiz teslimat ve kurulum mevcut arkadaşlar. Juno bayan tek tokalı terlik otuz sekiz ve otuz dokuz numaralarda iki yüz liralık fiyatı var. Samsung'dan elektrikli süpürge geliyor arkadaşlar. beş metre kablo uzunluğu arkadaşlar, iki yıl garantili üç bin üç yüz liralık fiyatı var. Paşabahçe'den kuvars kulplu bardak iki yüz elli C C'lik bir ürün arkadaşlar, adet fiyatı yirmi lira olacak. Orta boy güveç tenceresi yirmi dört santimetre, fiyatı seksen lira. Kiwi'den şarjlı el testeresi, ağaç kesme ve dal budama makinesi geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, fiyatı bin lira. Kiwi'den elektrikli cezve altı fincan kapasiteli iki yıl garantili üç yüz seksen lira. Ve valiz çeşitleri geliyor. Kabin boy valiz beş yüz yetmiş lira, orta boy valiz altı yüz yetmiş lira, büyük boy valiz de yedi yüz yetmiş liralık fiyatıyla arkadaşlar. Vestel V-Tab tablet geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bir ürün, on nokta bir inçlik I P S ekranı mevcut, altmış dört gigabaytlık dahili hafızası var. iki yıl garantili bir ürün, dört bin liralık fiyatı olacak.
Taç markasından Bella döküm basık tencere yirmi altı santimetre üç litre kapasitesi var. Yanmaz yapışmaz iç yüzey ve leke tutmayan dış yüzeyi mevcut. altı yüz liralık fiyatı olacak. Fırın kullanımına da uygun arkadaşlar. Kiwi Garden elektrikli üfleme makinesi iki yıl garantili bir ürün, dört yüz doksan dokuz liralık fiyatı olacak arkadaşlar. V I P Ahmet'ten temizlik kova seti üç farklı su bölmesi bulunan bir ürün, dört yüz yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Akım korumalı ikili soket geliyor arkadaşlar, iki yıl garantili bir ürün, üç yüz liralık fiyatı olacak. Bambu kapaklı borosilikat kare kavanoz geliyor, üç yüz yetmiş mililitrelik altmış liralık fiyatı var. Luminarc'tan temperli kayık tabak elli liralık fiyatı olacak. Homent'ten çay makinesi bir litre kapasiteli arkadaşlar, su haznesi de bir nokta dokuz litre kapasiteli, iki yıl garantili bin liralık fiyatı olacak. Goodwest beyaz cam ankastre set üçlü bir ürün, davlumbaz, beyaz fırın ve beyaz cam ocak, iki yıl garantili ücretsiz kurulum mevcut, altı bin beş yüz lira. Brita'dan X-Large filtreli sürahi geliyor arkadaşlar, dört yüz seksen liralık fiyatı var bu ürünün, üç buçuk litre kapasiteli. Cam süt taşırmaz geliyor, on santimetre ebatında, yirmi beş liralık fiyatı var. Döküm kek kalıbı geliyor arkadaşlar, iki farklı ürün var, adet fiyatı iki yüz seksen lira olacak. Ottimo'dan altılı su bardağı yüzde onluk indirimi mevcut, kırk dört elli fiyatı. Petek dekoratif kitaplık bin beş yüz liralık fiyatı var. Casio bayan kol saati çeşitleri geliyor arkadaşlar. Adet fiyatı dokuz yüz lira olacak bu ürünlerin. yüz altmışa iki yüz santimetre yaylı yatak beş bin iki yüz lira. Sinbo dik elektrikli süpürge iki yıl garantili bir ürün yedi yüz liralık fiyatı var. Aprilla'dan saç kurutma makinesi iki yıl garantili bir ürün arkadaşlar. dört yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Taç Bella döküm derin tencere yanmaz yapışmaz iç yüzeyi var. Leke tutmayan dış yüzeyi de mevcut. yirmi dört santimetre ve dört litre kapasiteli altı yüz liralık fiyatı var. Keramika desenli kupa üç yüz kırk beş mililitre kapasiteli, farklı desen seçenekleri mevcut. Adet fiyatı kırk lira. Dönen bambu sunum tablası otuz beş santimetrelik bir ürün, üç yüz altmış derece dönebiliyor arkadaşlar. Fiyatı yüz elli lira. Sek markasından Silver çamaşır makinesi on bir bin liralık fiyatı var.
Toshiba'dan Ultra H D dört K Smart L E D T V yetmiş inç büyüklüğünde arkadaşlar, yirmi altı bin liralık fiyatı olacak. Ücretsiz teslimat ve kurulumu da mevcut. Makyaj çantası geliyor arkadaşlar, üç yüz otuz liralık fiyatı olacak. Oyuncak bloklu tren seti iki yüz liralık fiyatı var. Duş seti geliyor, elli liralık fiyatı olacak. Altılı porsiyonluk güveç seti fırınlanabilir bir ürün, yetmiş lira fiyatı. Borosilikat tencere geliyor, bir nokta yedi litre kapasiteli arkadaşlar, üç yüz liralık fiyatı olacak. S E K markasından yedi kilogramlık çamaşır makinesi iki yıl garantili Vestel garantisiyle bin devirlik bir ürün, yedi bin liralık fiyatı var. Borosilikat kupa geliyor, üçlü set fiyatı yetmiş lira olacak. Singer dikiş makinesi altı bin beş yüz liralık fiyatı var. Kiwi toz torbasız elektrikli süpürge iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Cam mama kavanozu iki yüz C C'lik, farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı on beş lira. Adidas erkek ayakkabı farklı numara seçenekleri mevcut. üç bin lira. Powerbank geliyor, yirmi iki buçuk watt hızlı şarj özelliği mevcut. iki U S B çıkışlı ve Type-C özelliği de mevcut. iki yüz seksen liralık fiyatı var. SanDisk'ten yüz yirmi sekiz gigabaytlık U S B bellek geliyor. iki yıl garantili üç yüz elli lira fiyatı. Aprilla markasından silikon tabancası iki adet de mum silikon ürüne dahil kırk watt gücünde iki yıl garantili yüz otuz liralık fiyatı var. Pirana darbeli matkap iki yıl garantili bir ürün beş yüz liralık fiyatı olacak. Katlanabilir piknik sandalyesi iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Deterjan kutusu elli lira. Kirli çamaşır sepeti iki yüz lira. Mini ütü masası yüz doksan liralık fiyatı olacak. Çamaşır selesi yüz lira. Eylül dört kişilik mutfak masa takımı üç bin sekiz yüz liralık fiyatı var. beş basamaklı merdiven beş yüz seksen lira. Kanatlı kurutmalık iki yüz elli lira fiyatı. üç fonksiyonlu krom batarya ucu elli liralık fiyatı var. Ütü masası dört yüz otuz lira. Sinbo ahşap üç katlı raf iki yüz liralık fiyatı var. Ve böylece bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız ve altına güzel yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki katalogda görüşmek üzere.